Herkese merhabalar. Arvesoft eğitimlerine hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda L on Barkod modülüne giriş yapacağız. L on Barkod modülü L on Ön Muhasebe programına entegreli olarak çalışır. Yani barkod modülünü kullanmak için L on Ön Muhasebe programının kurulu olması gerekir. Gerekli kurulumlar yapıldıktan sonra masa üstünüzde L on Barkod Sistemi kısa yolunu görebilirsiniz. Modülü çalıştırmak için L on Barkod Sistemi kısa yoluna çift tıklayın. Modül yüklendikten sonra giriş sayfası açılacaktır. Giriş sayfasında ilgili kullanıcının adı ve soyadı, kullanıcı adı ve profil fotoğrafı otomatik olarak yüklenir. Yapmanız gereken ilgili alana şifrenizi yazmak olacaktır. Eğer daha önce şifrenizi değiştirmediyseniz şifre alanına bir yazarak sisteme giriş yapabilirsiniz. Şifrenizi doğru bir şekilde yazdığınızda otomatik olarak barkod sistemine geçiş yapılacaktır. Sağ tarafta bulunan butonları kullanarak da şifrenizi yazabilirsiniz. Şifrenizi unuttuysanız şifremi unuttum bağlantısına tıklayın. Daha önce e-posta adresinizi sisteme tanımladıysanız e-posta adresiniz bu alanda görüntülenecektir. E-posta adresinizi tanımlamadıysanız şifre sıfırlama işlemini tamamladıktan sonra yukarıdaki bağlantıdan veya açıklamalar kısmında bulunan bağlantıdan e-posta adresinizi nasıl ekleyebileceğinizi gösteren videoya göz atabilirsiniz. Şifre yenile butonuna tıkladığınızda daha önce tanımlanmış olan e-posta adresine yeni ve eski şifreyi içeren bir mail gönderilecektir. E-posta adresi tanımlanmamış ve şifre unutulmuş ise bizimle iletişime geçip destek alabilirsiniz. E-posta adresini kontrol edip yeni şifreye bakalım. Yeni şifrenin aktif hale gelmesi için barkod modülünün yeniden başlatılması gerekir. Bu sayfadan barkod modülünü kapatmak isterseniz alt tarafta bulunan kapat bağlantısına tıklayabilirsiniz. Masa üstünde bulunan kısa yola çift tıklayıp yeniden barkod modülünü çalıştırıyorum. Arayüz ile ilgili genel bilgilendirme yaptıktan sonra sisteme giriş yapabiliriz. Şifre alanına tıklayarak şifremi yazıyorum. Şifre doğru olduğu için otomatik olarak barkod sistemine geçiş yapıldı. Sağ üst tarafta giriş yapan kullanıcının profil fotoğrafını, adını ve soyadını görebilirsiniz. Hemen alt tarafında firmanızın adı yazılır. Bu bilgileri L on Ön Muhasebe programından değiştirebilirsiniz. Kullanıcı değiştir butonuna tıklayarak veya klavyeden C T R L ve K tuşlarına birlikte basarak kullanıcı değiştirme sayfasını açabilirsiniz. Örnek olması adına yeni bir kullanıcı oluşturdum. Giriş yapmak istediğim hesaba bir defa tıklıyorum. Şifre bölümüne kullanıcının şifresini yazarak sisteme giriş yapıyorum. Barkod modülünde kilitleme özelliği de mevcut. Belli bir süre bilgisayar başında olmadığınız durumlarda barkod modülünü kapatmak yerine kilitleyebilirsiniz. Kilitlemek için firma adının altında bulunan kilitle bağlantısına tıklayabileceğiniz gibi C T R L ve L tuşlarını birlikte de basabilirsiniz. Tekrardan kilidi kaldırmak için şifrenizi yazmanız gerekir. Şifre yazdıktan sonra klavyeden Enter tuşuna basabileceğiniz gibi sağ tarafta bulunan ok butonuna da tıklayabilirsiniz. Hemen alt tarafta bulunan kapat bağlantısına tıklayarak da barkod modülünden çıkış yapabilirsiniz.
Barkod modülünün versiyon ve lisans bilgilerini alt tarafta görebilirsiniz. Sol alt tarafta versiyon bilgisi bulunurken sağ alt tarafta lisans bilgisi bulunur. Sağ üst tarafta bulunan tam ekran butonuna tıklayarak ya da klavyeden F on iki tuşuna basarak barkod modülü tam ekran modunda çalıştırılabilir. Aynı işlemleri kullanarak tam ekran modundan çıkabilirsiniz. Programdan çıkış yapmak isterseniz, yani programı kapatmak için çıkış butonuna tıklayabilir ya da klavyeden C T R L ve W tuşlarına birlikte basabilirsiniz. Açılan uyarı penceresinde evet butonuna tıklayarak barkod modülünü kapatabilirsiniz. Eğer devam eden bir satış işlemi varsa, yani ekranda satışı tamamlanmayan ürünler varsa programı kapatırken bunun uyarısını verecektir. Böylece bu eğitim videosunda barkod modülüne kısaca giriş yapmış olduk. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.